Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tıbbın o eski, zorlu günlerinden insanlık tarihine damga vurmuş, hem dramatik hem de ilham verici bir hikaye anlatacağım. Robert Liston'ın Trajik Ameliyatı. bin sekiz yüzlü yıllarda anestezi ve sterilizasyonun henüz bilinmediği dönemlerde cerrahların hızı hayat kurtarıcıydı. Robert Liston en hızlı bıçak lakabıyla tanınan efsanevi bir cerrahtı ve bir bacağı sadece iki virgül beş dakikada kesebiliyordu. Ancak bir gün bu aşırı hız ve dikkatsizlik korkunç bir faciaya yol açtı. Bacak kesme ameliyatı sırasında sadece hastayı değil, hastayı tutan yardımcısının parmaklarını da kesti. Kan sıçramasıyla şok geçiren yaşlı bir hekim, kalp krizinden hayatını kaybetti. En kötüsü ise, o dönemin hijyen koşulları yüzünden hem hasta hem de parmakları kesilen yardımcı enfeksiyon kaparak yaşamlarını yitirdiler. Bir ameliyat, üç can kaybı. Bu hikaye, tıbbın ne kadar zorlu yollardan geçtiğini bize acı bir şekilde hatırlatıyor.